Kıymetli ablalarım, abilerim ve kardeşlerim, şahsım Sina kurucularımız ve çatı kurumumuz, mekan sahibimiz İ M H Yönetim Kurulu adına her birinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Resmi işlemlerini mübarek Ramazan ayında geçtiğimiz hafta tamamladığımız SİNA Sağlıklı İnsan Derneği olarak ilk iftar programımızı bu iftar buluşmasıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. İ M H'mızın Yüksek İstişare Kurulu'ndaki yönetici büyüklerimiz, sağlıkçılara yönelik çalışmalar planlayan abilerimiz, İ M H'nın iki bin yirmi altı iki bin yirmi altı stratejik planları çerçevesinde sağlıkçı mezun ve öğrencilerimize yönelik faaliyetler sürdürecek bir derneğin kurulması ve kurumsallaşması ile ilgili karar vermişler. Bu doğrultuda biraz sonra selamlama konuşmalarını yapmak üzere davet edeceğim abi, abla ve kardeşlerimle birlikte SİNA Sağlıklı İnsan Derneğimizi kurmuş bulunuyoruz. Hayırlı mübarek olsun ve Rabbimizin razı olacağı yoldan hiç ayrılmayalım inşallah. Ben Salih Ersal, İstanbul'da dünyaya geldim. Orta öğrenimimi, orta öğrenimimi Pertevniyal Lisesi'nde tamamladım. Şu an Biruni Üniversitesi'nde İngilizce tıp okuyorum. SİNA Derneğimizin de kurucuları arasındayım, yönetim kurulu üyesiyim ve genel sekreteriyim. SİNA Derneğimizi on bir kişiyle kurmuş bulunuyoruz. Sırayla diğer kurucularımızı da davet edeyim. Başkanımız Profesör Doktor Selçuk Daşdemir hocamız iftardan sonra sizleri selamlamak ve derneğimiz hakkında bilgilendirmek üzere kürsüye gelecekler inşallah. Genç kurucularımızdan Ağustos Zeynep Erbay'ı davet ediyorum. Gelinceye kadar kısaca kendisini tanıtayım. Güngören Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunu, İbn Haldun Psikoloji, İbn Haldun Üniversitesi Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisi, Yönetim Kurulu üyemiz ve Ruh Sağlığı Komisyonu Başkanımız, programımızın da ev sahiplerinden olan Zeynep Erbay'a hoş geldiniz diyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Biz Ruh Sağlığı Komisyonu olarak özellikle ruhsal iyilik üzerine ve bu üç ana unsurla beraber nasıl daha fazla uyum içerisinde olabiliriz diye yola çıktığımız bu yolculukta sizi aramızda görmekten çok mutluluk duyuyoruz. Sizin katkılarınızla beraber birçok güzel şeye imza atacağımıza, vesile olacağımıza inanıyoruz. Tekrardan hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Ee, yine kurucularımızdan Ayşe Dila Yerli'yi davet ediyorum. Ayşe Dila İstanbul'da doğdu. Aslen Mersinli. Liseyi Semiha Ayverdi Anadolu Lisesi'nde bitirdi. Şu an Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık üçüncü sınıfta öğrenim görmekte. Kurucularımızdan ve Yönetim Kurulu üyemiz, Medya ve İletişim Komisyonu Başkanımız, programımızın da ev sahiplerinden olan Ayşe Dila Yerli'ye hoş geldiniz diyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Hepimiz sağlık alanında hizmet sunuyoruz ya da sunacağız inşallah. Ee, bu hizmette en azından kendi hedefimde Müslüman bakış açısını kaybetmemek gerektiğine inanıyorum. Ee, bu açıdan SİNA Derneğimiz hepimiz için inşallah hayırlı olur.
Yine genç kurucularımızdan Yönetim Kurulu üyemiz ve Tabipler Komisyonu Başkanımız Burak Arslan'ın konuşmasını yapmak ve ardından Arif Nihat Asya'nın Bayrak adlı şiirini okuması üzerine kürsüye davet ediyorum. Kısaca kendisinden bahsedeyim.
İstanbul Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunu, Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi, İstanbul'da doğup büyüdü ama aslen Giresunlu. Hoş geldiniz.
Dernek kurucularımızla bir araya gelip yarın öbür gün biz bir deprem yaşasak neler yapabiliriz ve ne yapmalıyız diye uzun uzun düşündük. Sonra kuracağımız komisyonlar arasında da bir komisyonun olmasına daha karar verdik ve bir de eğitim komisyonumuz olsun dedik. Bu komisyonumuzun amaçlarından biri de günümüzde çok pahalı olan tıp, diş, eczacılık bölümlerinin uzmanlık sınavlarını hazırlayan dershanelere denk olacak bir sistemi hayata geçirebilmek. Şu anlık sadece bir fikir olarak ortaya attığımız bu projeyi de Allah nasip ederse bir iki sene içerisinde hayata geçirmek istiyoruz. Herkese geldiği için teşekkür ediyor. Hayırlı iftarlar diliyorum. Ayağınıza sağlık. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Kurucularımızdan Süheda Erbay'ı davet ediyorum. Süheda doğma büyüme İstanbullu, iki bin yirmi iki yılında Güngören İTO Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Boğaziçi Üniversitesi'nde psikoloji bölümünde hazırlık öğrencisi. Daha lise yıllarından beri muhtaç ailelere destek ve yetimlerle ilgilenmek gibi projeler geliştiriyor, aktif görevler alıyor.
Bizler psikolojiyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, insanları İslam'a davet edişinde görüyoruz. Bizler de psikolojinin hepimiz için var olan bu ehemmiyetinin de bilincinde olarak SİNA çatısı altında e, elimizden geleni yapmaya niyetlendik. Henüz mutfak aşamasında olan birçok projemiz mevcut. Bunlardan bazıları e, bağlanma, iletişim atölyeleri olsun, e, aynı şekilde psikolojik ilk yardım eğitimleri olsun. Psikolojinin hem akademi hem de e, pratik kısmını kapsıyor bu projeler. İnşallah sizlerin de katkılarıyla e, beraber çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum. İnşallah bugünleri görmek de nasip olur. Tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden hayırlı iftarlar.
Selçuk İdrisoğlu bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumlu, aslen Gümüşhaneli, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Sağlık Memurluğu, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji, Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi Lisans bölümlerini ve Beykent Üniversitesi Hastane ve Sağlık Kurumları Yöneticiliği Yüksek Lisans bölümünü bitirdi. Sağlık Bakanlığı'na bağlı sağlık memuru olarak görev yapıyor, Ankara'da yaşıyor, evli ve iki kız çocuk babasıdır.
Bizler çalışanın alın teri kurumadan hakkını veriniz düsturuna sahip bir dinin mensuplarıyız. Biz toplumun her alanından her türlü insana, toplumun tüm dezavantajlı ve avantajlı kesimlerine hizmet veriyoruz. Zengin, fakir, yaşlı, genç ayrımı yapmadan, hiçbir sınıf ayrımı yapmadan hizmet veren meslek mensuplarıyız. Yüce Rabbimizin izni ve inayetiyle şifa dağıtan elleriz. Çocukları öksüz yetim büyür sağlık çalışanlar. Neden?
Özellikle karı koca çalışıyorlarsa birinin nöbeti biter, öbürününki başlar. Evde iki tane çocuk, üç tane çocuk artık neyse e, yetim ve öksüz gibi büyürler. Biri varsa babası varsa annesi, annesi varsa babası olmaz. Bu büyük fedakarlığın karşılığı hak savunuculuğu noktasında muhakkak devletimizin ve milletimizin e, yanında karşılık bulmalıdır. Sadece işimiz hastanelerimizde yapt-, görev yaptığımız kurumlarda çalışıp e, evimize geri dönmek değil, kendi hakkımızı ve meslektaşlarımızın hakkını savunmak olmalıdır. SİNA Derneği de bu hak savunuculuğu rolünü üstlenen e, ihtisas derneklerinden biri olacaktır. Hepinize tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Kurucularımızdan Doktor Nursal Köse ablamızı davet ediyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılında Uludağ Üniversitesi'nde başladığı eğitimini Hollanda Amsterdam Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladı. iki bin on iki yılında Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Esenyurt Devlet Hastanesi'nde yaklaşık üç yıl çalıştıktan sonra aile hekimliğine geçiş yaptı. Hala Küçükçekmece'de aile hekimliği görevine, görevine devam etmekte. Aynı zamanda geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimliği de yapmakta. Flemenkçe ve İngilizce bilen Doktor Nursal Hanım evli ve üç çocuk annesi. Sözü İ M H Pendik Gönül Erler'inin de yönetim kurulunda olan kıymetli ablamıza bırakıyorum.
E, SİNA Derneği'nin çatısı altında gönüllü arkadaşlarımız birlikte modern ve geleneksel tıbbı harmanlayarak, özellikle merdiven altı uygulamalardan da bertaraf ederek profesyonel tıbbi hizmet e, çalışmaları yapmak ve eğitimlerini vermek üzere bir araya geldik. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Şu salona girdiğim zaman e, yani bana gurur veren bir durum söz konusu. Bazı ağabeylerimin ve kardeşlerimin çocukları burada. Elhamdülillah. Yani bu duygu e, yaptığımız güzel işlerin, çalışmaların bayrağını kime teslim edeceğim, edeceğimizi bir yerde karşımıza çıkaran bir tablo. Bu camiayla seksen sekiz senesinde üniversite yıllarında tanıştım. Allah'a hamdolsun o gün bugündür aralıksız, kesintisiz e, ne görev verildiyse bugünlere kadar geldik. Şu anda camianın Yüksek İstişare Kurulu'nda e, bulunuyorum. Aynı zamanda Mutlu Aile Mutlu Çocuk Derneğimizin de başkanlığını bir buçuk senedir yürütmeye çalışıyoruz. Allah hepinizden razı olsun bu kutlu güzel yolculuğu burada başlattığınız için. Ee, başta kıymetli başkanım olmak üzere ekibine e, başarılar diliyorum. Allah'tan kolaylıklar diliyorum. E, bununla da kalmayıp her daim yanlarında olduğunu da olduğumuzu da ifade etmek istiyorum.
Zehra Tunç İstanbul doğumlu, Eyüp İmam Hatip Lisesi mezunu, yirmi sekiz Şubat sürecinde İstanbul Üniversitesi'nde tamamlayamadığı eğitimine Viyana Üniversitesi'nde devam etti. Din pedagojisi alanında eğitim aldı. Yaklaşık on iki yıldır İ M H'nın çeşitli birimlerinde görev almakta, hala genel sekreter yardımcısı olarak çalışmalarına devam etmekte.
Kardeşlik dünyayı evimiz kılar. Zira insanın gerçek evi ailesidir. Ev emniyettir. Mümin ismi emniyetten gelir. Ve müminlerin olduğu her yer emniyette olduğumuz iması taşır. Ve kardeşlerinin olduğu her yerde insan aslında misafir değil, ev sahibidir. Ee, ben o yüzden herkesin aksine bugün size hoş geldiniz demiyorum. Burası sizin eviniz. Cennet azığı olacak sofralardan bahsediyorum aslına bakarsanız. Bu çalışmaların hepsi vaktiyle ariflerin, irfan ehlinin, büyüklerimizin kurdukları sofraların bereketi. Şimdi sizlerle birlikte ihtisas kurumlarımıza bir yenisi eklenmiş oluyor. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Hayırlara vesile olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Yeni cami müezzini kıymetli Hafız Kadir Örnek hocamızı davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لأبيه وإذ قال لقمان لبنيه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Son olarak SİNA Sağlıklı İnsan Derneğimizin kurucularından ve Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Selçuk Daşdemir hocamızı davet ediyorum. bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumlu, iki bin altı yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Tıbbi Biyolojik Bilimler Bölümü lisans programından birincilikle mezun oldu. iki bin sekiz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji, Genetik ve Biyoteknoloji Bölümünden yüksek lisansını tamamladı. iki bin sekiz iki bin on yılları arası Almanya'da bulunan, bulunan Ulm Üniversitesi Hastanesi Moleküler Kardiyoloji Bölümünde araştırmacı oldu. iki bin on üç yılında İstanbul Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Moleküler Tıp Bölümünde doktorasını tamamladı. iki bin on dört iki bin on dokuz arası İstanbul Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda yardımcı doçent olarak görev yaptı. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı'nda yardımcı doçent olarak görev yaptı. iki bin on yedi yılında tıbbi biyoloji alanında doçentlik unvanını kazandı. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda doçent olarak görev yaptı. iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında Adalet Bakanlığı'na Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu beşinci İhtisas Kurulu'nda raportör olarak görev yaptı. iki bin yirmi iki yılından beri de yine aynı fakültede profesör olarak görev yapmaktadır. Evli ve üç çocuk babasıdır. Dernekleşme aşaması niyet ve planlarımızdan bahsetmesi ve sizleri selamlaması için sözü Profesör Doktor Selçuk Daşdemir hocama bırakıyorum. Hoş geldiniz hocam, buyurun.
Evet değerli katılımcılar, hepinizi öncelikle Allah'ın e, selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz. E, şimdi bu derneği kurarken e, bizim öncelikli amacımız e, hem kendi diniyle barışık olan hem de e, ilmi de bilimi de e, önemseyen e, bir e, insanlar topluluğunu bir araya getirmek. E, şimdi baktığımız zaman e, günümüz dünyasında insanların maalesef özellikle sağlık kuruluşlarına güveni azalmış durumda. Özellikle e, küresel sermayenin desteklediği e, Dünya Sağlık Örgütü dahi e, insanları e, tatmin edecek e, ve memnun edecek e, durumda değil. E, dolayısıyla biz İslami e, camia olarak da e, böyle bir dernek eksikliğini görmekteyiz. E, ve e, bizim öncelikli e, düşüncemiz e, Allah rızasını gaye ediniyoruz. Ve bu en önemli gaye olduğu için de burada ciddi bir çalışma gerekiyor. Yani bir e, Allah rızasını kazanmak istiyorsak e, bizim ciddi bir şekilde çalışmamız lazım. E, biz e, inancımızı bir tarafa bırakıp sadece bilimle e, bir noktaya gelineceğini düşünmüyoruz. E, böyle bir düşüncemiz yok. E, ve insan e, Oğlu henüz e, milyarlarca hücremiz var e, değerli katılımcılar. Ve e, bu hücrelerden sadece bir tanesinin yaptığını şu an İslam, bütün e, insan alemi bir araya gelse, bütün insanlık bir araya gelse yapamıyor. Ee, yine e, bir örnek vermek gerekirse örneğin bir e, D N A molekülü bulunuyor hepimizin hücrelerinde. E, bu D N A molekülü yaklaşık üç nokta iki milyar baz çiftinden oluşmakta. E, bu üç nokta iki milyar baz çiftini harfler şeklinde bir araya getirseniz arkadaşlar e, bir e, kütüphane, yani burayı dolduracak kadar kitap yapıyor ve sizin ömrünüz bunu okumaya yetmiyor arkadaşlar. Yani bunun bir hesabını yapsanız ömrünüz dahi yetmiyor. Yani böyle bir gerçek varken, e, bu kadar önemli bir e, husus e, söz konusuyken e, biz e, inancımızı bir tarafa bırakıp sadece bilimle bir noktaya gelmemiz çok mümkün değil. E, dolayısıyla bizim e, yapmamız gereken e, öncelikle e, inancımızdan e, taviz vermeden hareket etmek. Yine bununla ilgili size bir örnek kendi hayatımdan vereyim. E, örneğin Almanya'ya ilk gittiğimde ilgili profesörle konuştuğumuzda e, ona şeyi söyledim. Yani e, Cuma için yaklaşık iki saatlik e, bir e, izin istedim kendisinden. E, o da en son şeye getirdi. Yani ben bu izni sana vermezsem e, ne olacak gibi bir duruma getirdi. Yani orada net olarak e, söylediğim, yine samimiyetle e, söylediğim şey, yani burada ben nasıl bir uçakla buraya geldiysem yine bir uçağa biner geri dönerim. Yani bizim için e, en önemli şey bu arkadaşlar. Sahip olduğumuz en önemli e, durum bu. Ve bunu bununla, e, bundan taviz vermememiz gerek. Bu çok önemli. Ama bir yandan da e, bilime, e, ilme sırt dönmememiz gerekiyor. Yani bu, bu da önemli bir nokta. Yani baktığımız zaman özellikle e, bizim camiadan da olsun arkadaşlar, e, belirli bir bilgi birikimi olmadan e, bazı konularda çok e, cüretkar açıklamalar yapılabiliyor. Ve gerçekten bütün sağlık çalışanlarını zan altına alan, e, bütün hekimleri zan altına alan e, bazı değerlendirmelerde bulunabiliyor. Biz istiyoruz ki bizim bir derneğimiz olsun ve insanların gerçekten itimat edebileceği ve bu arkadaşlar bizimle aynı düşüncelere sahip, bizimle aynı inancı paylaşıyorlar, aynı hassasiyetleri var. Dolayısıyla böyle bir dernek bu konuda bir görüş bildiriyorsa biz de buna uyarız denilmesini istiyoruz. Yani mesela diyelim ki çocuklarına insanlar aşı yaptıracaksa ve burada bir tereddüt yaşıyorlarsa biz bunu ilmi olarak araştırıp önlerine koyup ve gerçekten de bu noktada bir Sakınca olup olmadığını belirttiğimiz zaman insanların da bize uymasını sağlayabilecek bir hareket peşindeyiz. E, baktığımız zaman tabii mikro çalışmalarla başlayıp e, daha sonra bunu e, daha büyük organizasyonlara dönüştürmek hususunda e, çabalarımız olacak. Yine arkadaşlar günümüzde e, bireysellik ön planda. Herkes kendi fikrine önem verilmesini istiyor. Herkesin bir Twitter hesabı var, bir Instagram hesabı var, belki YouTube kanalı var ve herkes gerçekten günümüzde e, ben de bir bireyim, e, benim görüşlerim de önem, önemsensin istiyor. E, biz de sizin görüşlerinizi önemsiyoruz arkadaşlar. Mesela ilk olarak bir çalıştay yapacağız. E, bu e, kuruluşumuzun akabinde bir dernek olarak neler yapmalıyız? Sizler neler istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz? Ee, bir çalıştay duyurumuz olacak ve buna katılımınızı istiyoruz. Yani akıllı insanlar kendi akıllarını kullanırlar. Daha akıllı insanlar ise başkalarının akıllarını da kullanırlar. Yani istişare kültürü çok önemli bizim e, İslam e, inancımızda da. Ve bunu biz hakikaten benimsiyoruz ve hepinizi de e, bu çalıştaya e, davet ediyoruz. Bu çalıştaya katılmaya davet ediyoruz. Ve e, biz e, bu derneği kurarken şunu amaçladık. Bir insan hastaneye girdiği zaman karşılaşacağı her türlü sağlık çalışanı bu çatının altında yeri var. Sonuçta sağlık bir ekip işi ve her e, meslekten insana ihtiyaç duyulmakta ve her insanın da e, burada yeri olduğunu düşünüyoruz. Ve özellikle e, sağlık çalışanlarına yönelik bir takım e, çalışmalarımız da olacak. Yani bu yapacağımız çalışmaya e, daha çok öğrenci katılırsa onlara yönelik çalışma daha çok olacak. Yok, e, sağlık çalışanları olarak sizler daha çok e, katılırsanız size yönelik çalışmalar daha fazla olabilir. Yani burada yönlendirici yine sizlersiniz. E, peki bize ne düşün arkadaşlar? Biz şimdi e, iftarımızı açtık, evimize gideceğiz. Ama artık dünyada iletişim gelişmiş durumda arkadaşlar. Bizim hepimizin Afrika'da en basit bir ilacı bulamadığı için hayatını kaybeden insanların insanlardan haberdarız arkadaşlar. Yine bir şeker hastası örneğin arkadaşlar Afrika'da sadece altı ay yaşayabiliyor. Çünkü en basit bir insüline ulaşamıyor. E, baktığımız zaman bu e, zaten bu insanları sömüren e, küresel e, güçlerin e, bu insanlara yine fayda sağlamasını beklemek e, pek doğru değil arkadaşlar. Yine baktığımız zaman dünya üzerinde bir yılda arkadaşlar otuz milyar insana yetebilecek kadar ürün yetişiyor. Dünya nüfusunun üç katından daha fazlasına yetebilecek kadar ürün var. Ama bir kısım insanlar e, bu ürünlere ulaşamadığı için hayatını kaybederken e, diğer taraftan bu ürünlerden fazla tükettiği için bunların üç katı kadar da insan yine hayatını kaybediyor. Yani bir de düzensizlik, bir dengesizlik var. E, bu düzensizlik ve dengesizliği e, ne yapabiliriz? Bizim çabamız ne olur diye düşünmemek lazım. E, biz bir karınca misali e, yapabildiğimizi yapmamız lazım. Yine Ee, örneğin aile hekimi arkadaşlar da vardır aramızda. Yani bazı işleri düzgün ve dürüst şekilde yapmamız gerekiyor. Yani bu aile hekimliği e, uygulaması ülkemizde doğru mu yapılıyor, do- yanlış mı yapılıyor? Yani bunun çalışmalarını da ortaya koyacağız. Yine e, programlarımız olacak. Yani planlarımız arasında e, farklı Avrupa'nın farklı ülkelerinden aile hekimlerini burada misafir edeceğiz. Bir sempozyum düzenleyeceğiz. E, gerçekten bu aile hekimliği oralarda nasıl yapılıyor, burada nasıl yapılıyor? Bunun bir karşılaştırmasını yapmayı düşünüyoruz. E, ve bu sayede de işte bu şekilde biz, e, bizim derdimiz üzüm yemek. Yani bağcıyı dövmek değil. Biz e, gelecek olan e, hükümetlerden, e, devleti yönetenlerden olumlu bir şeyler istiyoruz. Yani olumlu olan neyse ona zorlama teşvik, o, o teşvikteyiz ve bundan e, herkes faydalanacak. Ülkemizdeki her insanın faydalanacağı düşün, düşüncesindeyiz. E, yine tıp öğrencilerine yönelik örneğin e, e, sizden olur, e, farklı sahalardan olur, uzman arkadaşlarla, uzman e, hekimlerle, e, mesleğinde tecrübeli hekimlerle öğrencilerimizi bir araya getirmeyi düşünüyoruz belirli e, aralıklarla. Bu mikro bir çalışma olarak başlayacak örneğin. Belirli fakültelerde belki başlayacak. Ama daha sonra e, biz bunu bir e, sempozyum şeklinde e, bütün insanların katılabileceği, bütün e, Anadolu'dan olsun, Türkiye'nin her yerinden, tıp fakültelerinden öğrencilerin katılabileceği sempozyumlar haline getirmeyi de düşünüyoruz. Böylece e, bizim kaybedecek insan gücü tahammülümüz yok arkadaşlar. E, bir insan ömür boyu e, zaten hekim zor yetişiyor. E, bir de istemediği bir dalda e, onun çalışması e, hakikaten bir kayıp olarak e, görülüyor. E, dolayısıyla onların e, daha iyi e, tercihler yapabilmesini sağlayacak çalışmalarımız da olacak. Burada hem öğrencilere hem mezunlara e, ve her türlü sağlık çalışanına özgü e, çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Ama öncelikli hedefimiz Allah'ın rızasını kazanmak. E, bu da ciddiyet gerektiriyor, ciddi çalışma gerektiriyor. E, ümit ediyoruz bunu gerçekleştireceğiz. E, yine hepinize e, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah e, önümüzdeki sene e, yaptığımız çalışmalar konuşur, biz konuşmak zorunda kalmayız diye e, ümit ediyorum. Hayırlı akşamlar hepinize.
Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bir önemli teşekkürü de İnsan Vakfı Burslardan sorumlu Başkan Yardımcısı ve Sina, e, Sina kurucularından Abdülmevla Murat Şendoğdu abimize yapmak istiyorum. Bu süreçte her alanda bize destek olduğu için çok teşekkür ederiz. Emeklerinin karşılığını iki cihanda görmesini dileriz. Kıymetli misafirler, programımızı burada sonlandırıyoruz. Her birinize ayrı ayrı şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşrif buyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Düzenleyeceğimiz programlarımızda sizleri de misafir gibi değil, bizzat koordinatörler olarak, komisyonlarımızın üyeleri olarak aramızda görmek istediğimizi buradan belirtmek isterim.
Buradaki herkes Sina İftar Programı WhatsApp grubumuzdasınız. O grubumuzu izninizle kapatmayacağız ve Sina Genel Duyuru Grubu olarak devam edecek. Kız öğrenciler, erkek öğrenciler gruplarımız var. Sağlık mezunu erkekler grubumuz da var. Bir de sağlık mezunu hanımlar grubu kuracağız. Gruplara gerekli oldukça duyurular da yapılacak inşallah. Görüş ve önerilerinizi almak için anket oluşturduk. Masalarınızda bulunan karekod ile bu anketi doldurabilirsiniz. Erkekler üst katta, hanımlar mescitte akşam namazlarınızı kılabilirsiniz. Programımızın en başında bir hadisi şerifi hatırlatmıştım. Bir hadisi şerifi de hatırlatarak sonlandıralım. Allah derde de çareyi de verdiği gibi her dert için bir ilaç yaratmıştır. Bu sebeple tedaviye devam ediniz. Fakat haramla tedavi etmeyiniz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her işimizde olduğu gibi haramdan uzak durmak, helal yoldan işimize bakmak, sağlık alanında da gerçekten sağlıklı güzel çalışmalarla çalışmaları birlikte yapmak temennisiyle. Sağlıcakla kalın.